Ey Kureyş topluluğu! Kabe'yi ziyaret etme mevsimi geldi. Arap heyetleri yakında buraya akın edecekler. Şu arkadaşınızın olayını duymuş olmalılar. Aynı görüş etrafında toplanalım. Anlaşmazlığa düşmeyelim ki birbirimizi yalancı çıkarmış olmayalım.
Ne söyleyelim dersen onu söyleriz.
Ona kahin diyelim. Vallahi o kahin değildir. Biz çok kahin gördük. Onun söyledikleri kahinlerinkine benzemiyor.
Öyleyse Mecnun diyelim.
Evet. Mecnun da değildir. Delilik alametlerini iyi biliriz.
Şairdir diyelim.
Hayır, şair de değil.
Büyücüdür diyelim.
Büyücü de değildir.
Öyleyse ne diyelim sen söyle Velid.
Onun hakkında ne dersek diyelim, halk sözümüzün boş olduğunu anlar.
Yanına çıktığımızda Muhammed'in sözlerinin tatlılığını övecek olursak onu yalanlamalarını nasıl isteriz?
Lazım onu.